Ne oluyor Trabzon'da sevgili Erdal? Joaquin Fernandez, Onazi ve de bir de Yunan futbolcu
Yani hocanın öncelikle istediği şuydu bildiğim kadarıyla. Kampın başlayacağı ki Cuma günü başlıyor Trabzonspor'un kampı. Kamp başladığında bir stoper,
Orsic. Pardon.
bir stoper, bir orta saha, bir de santrafor. Orsic değil de bir de santrafor hazır olursa benim için hiç sorun yok. Gerisini pekala zamanla halledebiliriz demişti.
Evet. Trabzon havaalanından görüntüler geliyor. Evet.
Bu üç ismin hem stoperin hem Orsic'i zaten biliyoruz hocayla ilişkisini. Stoperi de hocanın tercihi, net bir şekilde tercihi. Hatta yanlış bilmiyorsam scout ekibinin bazı endişeleri olmasına rağmen hocanın onları ben şey yaparım dediği. Çok net yüksek boylu, yani yüksek, hava toplarında çok sıkıntı çekiyor Trabzonspor savunmada. Onu telafi edecek bir stoper istiyordu. Onu telafi edecek bir stoper aldı Trabzonspor. Şimdi şöyle bir sorun var. Trezeguet, Orsic ikisinin aynı anda takımda olması, şimdi Trabzonspor'un bütçesiyle beraber düşününce lüks ama birinin satılması durumunda sadece birine mecbur kalmak, o da başka bir problem. Geçen sene sadece iki kanatta kanat oynatabileceğin iki adam vardı Trabzonspor'un. Visca, Trezeguet. Evet. Visca sakatlandı. Trabzonspor kanatsız kaldı. Çünkü Trezeguet de tek başına kalınca olmadı. Ama şimdi Trezeguet'e atıyorum 8-9 milyon euro transfer teklifi gelebilir mi? Konuşuluyor. Özellikle Araplarda, Orta Doğu'dan. Gelirse nasıl bir karar vereceksiniz? Bu arada kalma hali çok zor bir karar. Ama şu an itibariyle Trabzonspor'un kanat rotasyonu ligi taşıyabilecek bir kanat rotasyonu diyebilirim.
Evet.
Belli ki bir santrafor alınacak. Gomez'in gitmesi bekleniyor. Ama o gitmeden anlaşacaklarını düşünmüyorum. Hatta bir değil iki santrafor alacak Trabzonspor. Dolayısıyla
Yani ikinci santrfor olarak Umut yeterli olmaz mı?
3 santrafor gibi.
3 santrforla mı?
3 santrafor düşünüyor hoca.
Yani orada haberi çıkan Petkovic durumu ne bilmiyorum ama mesela Orsic'le beraber oynadıkları için çok uyumlu da ikili onlar.
Ya ben onun da alınacağını düşünüyorum ama sadece zamana yayılıyor gibi. Yani Orsic'in de aynı şeyi söylemiştim. Yani 10-15 gün önce alınacaktır diye düşünüyorum. Ben Petkovic'in de alınacağını düşünüyorum yani. Belki sadece zamana yayılacaktır. Ondan sonraki transferler belki işte kampın durumuna göre. Mesela işte sağ bek transferi ihtiyacı var mı yok mu? Dersen kalır mı gider mi? Dorukhan iyileşti. Dorukhan'ı sağ bekte kullanabilir mi hoca? Ben merkeze bir tane daha Bir Hamşik değil ama yani ona yakın bir oyuncu alınacağını düşünüyorum orta sahaya. Bir tane daha oyuncu alınacak.
Yani bu durumda Gomez'in gitmesi bekleniyor.
O gidecek yani.
Bartra ve Bardi'nin de gitmesi. Şimdi
Bardi'nin gitmesi isteniyordur muhtemelen. Bartra'nın da isteniyor. Onların çok kolay olmayacak.
Bardi'nin maliyeti ne kadardı?
Çok yüksek değil Bardi'ninki. Bartra'nınki çok yüksek.
Bartra'nınki 3 milyon avroydu değil mi?
O çok yüksek. Yani söyleyince kızıyorlar ama evet 3 milyon euro abi.
Fazla değil mi?
Evet çok fazla.
Maaşı.
Çok fazla ve biz öyle bilmiyoruz. 1,5 milyon euro biliyoruz ama bunlar yanlış şeyler. Bir daha Trabzonspor böyle hikayeler görmüyor.
Yani Bardi'ye mesela bir kiralama teklifi geldi ve çok komik bir rakam yani.
Teklifi 300 bin euro yıllık.
300 bin avro.
Ama yani şöyle kulübe 300 bin milyon.
Evet evet.
Ya o olabilir.
Levante'ye 3 milyon avro.
Eğer şeyi o ödeyecekse olabilir. O çok zor bir şey, kötü bir şey değil.
Futbolcuya da 1.3 milyon garanti ücret.
Ha, futbolcunun maaşı ödenecekse 300 bin.
Yani 4.3 milyon avroluk bir maliyeti var yani Bardi'nin.
Yani o bence Bardi'ye de teklif gelecek. Suudilerin ilgilendiğini biliyorum. Umarım gelir.
Şimdi
Onun dışında ben hala Uğurcan'a bir teklif gelmesini bekliyorum.
evet bekliyorsun değil mi?
Gelecektir. Ben bu sene Uğurcan'ın gideceğini düşünüyorum.
Orsic şov yapar. Yeni transfer Orsic ve Fernandez dün gece yarısı Trabzon'a gitti. Hırvat yıldız için, Nwakaeme gibi ayağına hakim. Hatta daha hızlısı, yorumu yapıldı. Bordo Mavili Kulüp, Real Valladolid ile sözleşmesi biten 27 yaşındaki stoper Joaquin Fernandez ve Southampton'ın 30 yaşındaki Hırvat sol kanadı Mislav Orsic'i önceki gece İstanbul'a getirmişti. Dün gece Trabzon'a geçen iki futbolcu bugün takımla ilk idmanlarına çıkacak. Nenad Bjelica iki isimle toplantı gerçekleştirecek. Bu arada Orsic'e övgü yağıyor. Oyuncuyu yakından tanıyan spor otoriteleri övgüler yağdırıyor. Otoritelere göre Orsic, Nwakaeme'ye benziyor ve ayağına çok hakim. Hatta daha süratli. Petkovic'in de alınması halinde, bu ikilinin ortalama 40 gol civarı bir katkı yapacakları görüşünü ortaya koyuyor. Tam bir joker. Orsic, sol kanat dışında sağ kanat ve forvet bölgelerinde de oynayabiliyor. Southampton ile 2 yıllık sözleşmesi daha bulunan oyuncunun bonservis değeri 5 milyon euro. Orsic, Hırvat milli takımı formasını 26 kez giydi ve 2 gol 8 asistlik katkı sağladı. Kart görmez. Joaquin Fernandez'in en önemli özelliği az kart görmesi. İspanyol futbolcu, Almeria ve Valladolid'de toplam 296 karşılaşmaya çıktı. Sadece bir defa oyundan atıldı. Sarı kart sayısı da 82. Ana mevkisi stoper. Ancak gerek kaldığında orta sahada da görev yapabiliyor. Maxi Gomez'e Yunanistan'dan kanca. Trabzonspor'un golcüsü Maxi Gomez'e transferde büyük ilgi söz konusu. Uruguaylı forvete Suudi Arabistan, İspanya ve ABD'den sonra Yunanistan'dan da talip çıktı. Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon Celta Vigo'dan transfer ettiği Maxi Gomez'in talipleri çoğalıyor. Star gazetesinin haberine göre, Suudi Arabistan, İspanya ve ABD'den talipleri bulunan Trabzonspor'un yıldızına ilk somut girişim Yunanistan'dan geldi.
Olympiakos kulübü, Trabzonspor'la iletişime geçip, fiyat sordu. Trabzonspor, yıldız futbolcusu için kapıyı 4-5 milyon eurodan açmayı düşünüyor. Petkovic transferi Gomez'e bağlı. Mislav Orsic'in ardından bir diğer Hırvat yıldız Bruno Petkovic için yoğun mesai veren Trabzonspor'da, bu transferin durumu biraz da Maxi Gomez'in gidişiyle ve ondan gelecek bonservisle alakalı. Takas ihtimali. Maxi Gomez konusunda Olympiakos ile masaya oturulursa, Zinckernagel transferi pazarlıklarda yeniden gündeme gelebilir. Trabzonspor, Olympiakos'un Danimarkalı ofansif orta saha oyuncusu için kiralama teklifi yapmış ancak olumsuz cevap almıştı. Olympiakos aynı zamanda Bartra'yı listesinde bulunduruyor. 7 golü var. Trabzonspor forması ile 37 resmi maça çıkan Maxi Gomez bu karşılaşmalarda 7 gol, 6 asistlik katkı sağladı. Trabzonspor transferde şahlandı. İşte Zinckernagel formülü. Transferde şahlanan Trabzonspor, Olympiakos forması giyen Philip Zinckernagel'i de renklerine katmak üzere. Yunan kulübünün Marc Bartra ve Maxi Gomez'e talip olması, fırtınayı harekete geçirdi. Pire ekibine, Bartra artı bir miktar paraya bu takası yapabiliriz, denilecek. Yunan ön libero Dimitrios Kourbelis, İspanyol stoper Joaquin Fernandez, Hırvat kanat Mislav Orsic'i renklerine bağlayan Bordo Mavililer, Danimarkalı yıldız için de yeni bir teklif hazırlığında. Geçen sezon Standard Liège'de kiralık forma giyen ve 35 maçta 12 gol, 2 asistlik performans sergileyen Zinckernagel için Yunan kulübünün kapısını iki kez çalan Karadeniz devinin kurmayları, ret yanıtı almıştı. Ancak kulübü ile bir yıllık sözleşmesi kalan 28 yaşındaki orta saha için şartlar olumlu yönde değişiyor. Öncelik birebir takasta. Çünkü Olympiakos kulübü, Trabzonsporlu Marc Bartra ve Maxi Gomez'e talip oldu. Gomez'i 4 milyon eurodan aşağıya bir rakama satmayı düşünmeyen Trabzonspor kurmayları, Pire ekibine, Marc Bartra'yı istiyorsunuz. Biz de Zinckernagel'e talibiz. Bu işi takasla çözebiliriz, teklifini sunacak. İspanyol stoperin yüksek maliyetinden kurtulmak isteyen Karadeniz devinin bir miktar da para önerebileceği öne sürülüyor. Teknik direktör Nenad Bjelica'nın takımda görmek istediği Zinckernagel, Bordo Mavili takıma gelmeyi kabul etmiş durumda. Olympiakos'un, sözleşmesi bitecek oyuncusunun bedavaya gitmesini engellemek için teklifi kabul etmesi bekleniyor. 19 gol attı, 24 asist yaptı. Norveç'te Bodo Glimt forması giyerken golleri asistleriyle dikkat çeken ve Türk takımlarının radarına giren Zinckernagel, Watford'a transfer olmuştu. İngiliz ekibinde istediğini bulamayan ve Nottingham'a kiralanan Danimarkalı, geçen sezon başında Olympiakos'a transfer olmuştu. Ancak komşudaki macerası da uzun sürmeyen Zinckernagel 2 ay sonra Standard Liège'e kiralanmıştı. 28 yaşındaki yıldız, bir sezonda 19 gol, 24 asistle şov yaptı.
Trabzonspor'dan Kosovalı golcüye kanca. Bjelica Mirlind Daku'yu istiyor. Transferin hızlı takımlarından Trabzonspor'da flash gelişmeler yaşanıyor. Orsic ve Fernandez'i Trabzon'a getiren Bordo Mavililer forvet için kolları sıvadı. Fırtına, Bjelica'nın raporu doğrultusunda Kosovalı santrfor Mirlind Daku için harekete geçti. İşte detaylar. Trabzonspor'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Orsic, Fernandez, Kourbelis transferlerini bitiren Bordo Mavililer santrfor mevkisi için alternatif bir isim üzerinde duruyor. Trabzonspor'un potansiyel rekabetçi forvet adaylarından bir tanesi de Mirlind Daku. Oyuncu daha önce de teknik direktör Bjelica ile çalışmıştı. Bonservisi Hırvat kulübü Osijek'te bulunan Daku'nun bir yıl daha sözleşmesi var. Kosova futbolunun yıldız isimleri arasında ismi zikredilen Daku için teknik direktör Bjelica'nın olumlu rapor verdiği öğrenildi. Ancak Daku transferi gerçekleşse bile Bordo Mavililer birinci sınıf bir santrfor transferi daha yapacak. Petkovic için girişimler devam ediyor. Mirlind Daku 5 kez Kosova milli takım formasını giydi. Güçlü fiziğiyle dikkat çeken Daku için maddi anlamda transfer şartları oluşursa Trabzonspor bu oyuncuyu kadrosuna katacak. Daku, 1 metre 92 santimlik boyu ve güçlü fiziğiyle rakip savunmaları yıpratan bir isim. Trabzonspor'un ilgilendiği sağ bek serbest kaldı. Trabzonspor'un ismi bir süredir Reggie Cannon ile anılıyordu. ABD'li sağ bekin kulübü Boavista ile sözleşmesi sona erdi. İsmi Trabzonspor ile anılan Reggie Cannon'la ilgili Bordo Mavililere iyi haber geldi. ABD'li sağ bekin kulübü Boavista ile sözleşmesi sona erdi. 25 yaşındaki sağ bek serbest kaldı. 5 yıldır Boavista forması giyen sağ bek oyuncusunun piyasa değeri 4 milyon euro olarak gösteriliyor. Geride kalan sezonda Portekiz ekibinde 33 resmi maça çıkan Reggie Cannon, şu ana dek 28 kez ABD milli takımında görev yaptı. Sağ bekin yanı sıra stoper ve sağ kanatta da görev yapabilen Cannon, Boavista'nın dışında ABD ekipleri Solar, Akıl Bruins ve Dallas formalarını giydi.